Oğlum sen ne iş, ne ayaksın böyle ya? Bir girdiğin yerden tek cesetle çıkamıyorsun.
Şans işte komiserim.
Sürtme oğlum ayağını o zaman. Sürtme ayağını ya. Allah Allah.
Umarım bu sefer kimlik vardır.
Maalesef üzerinde hiçbir şey çıkmadı başkomiserim. Etrafı iyice araştırıyor zaten, hiçbir şey yok.
Üf, oralara bir yerlere falan da mı atmamışlar, baktınız mı?
Kan izleri ona ait olabilir mi?
Kulübün arkasındaki kan izleri yola gelmeden kesiliyor. Buraya kadar gelmiş olamaz.
Bıçaklanmış değil mi?
Evet, büyük ihtimalle burada bıçaklanıp bırakıldı. Kan izleri kıza ait olabilir.
Kalıbımı basıyorum, kızın arkadaşıdır.
İkisini de aynı kişi öldürdü diyorsun yani.
Yani büyük ihtimalle. Baksanıza neredeyse aynı yerlerde öldürmüşler.
Adamı niye atmadı o zaman?
Belki de şöyle iki kişilerdi. Biri kızın peşine gitti. Aldı arabaya. Öldürdü, attı bir yere. Öbürü de çocuğun peşine takıldı. Olamaz mı?
Niye ayrıldılar?
Belki de çocuk kaçmıştır.
Tamam, arama bölgesini genişletin. Adamı da otopsiye nakledin.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi kolay gelsin.
Bana bak, bir ceset haberiyle daha gelme, bozuşuruz ha.
Arkadaşlar alanı genişletiyoruz.
Vay. Çok havalı bir şeymiş bu ya. Değil mi?
<laughs> Hiç heveslenme, onun devri kapandı.
E niye hala burada?
Ne o, hesap mı soruyorsun?
Yok canım, estağfurullah, olur mu öyle şey ya? Ama süpermiş yani. Ben kendi topumu mu sıksam, ne yapsam? Efendim Aydın? Ya ama neredesiniz be abicim şimdiye kadar ya? Evet. Hadi ya. Gençmiş. Adı neymiş? Ailesine haber verdiniz mi? Tamam. Hadi kolay gelsin.
Kızın kimliğini mi bulmuşlar?
Kalıcı makyaj yaptığı merkezden kimliğini tespit etmişler. Kızın adı Buse. yirmi üç yaşında üniversite öğrencisiymiş.
Ailesi burada mıymış?
Teşhis için adli tıbba götürmüşler. Sonra hemen merkeze getirecekler.
Ne haber Selim?
İyidir Ece, senden ne haber?
İyi.
Bugün piyango bana çarptı.
Hala alışamadın mı?
Sen alışabildin mi?
Şimdi bozmasana moralimi.
Tamam, rapor bitmiş galiba.
Hemen hemen.
Tamam, başlayalım mı?
Tamam. Ölüm nedeni karnına aldığı bıçak darbeleri.
Bıçak mı? Kesin emin misin?
Kesici bir alet. Bıçak olma ihtimali çok yüksek. Ayrıca vücudunun çeşitli yerlerinde darp izleri mevcut. Sıkı bir kavgaya karışmış olmalı.
O da birkaç tane vurmuş anlaşılan.
Öyle görünüyor. Yüzünde ve göğsünde de darp izleri vardı.
Ölüm saati?
Pazarı pazartesiye bağlayan gece tahmini bir ila üç arasında.
Evet, aşağı yukarı bu senin ölüm saatiyle aynı.
Evet, bir de burnunda beyaz toz kalıntısı bulup kriminale gönderdim.
Kokain mi?
Her şey olabilir. Kokain, amfetamin, eroin. Bakacağız.
Kokain, eroin ya da kristal met gibi bazı toz haldeki psikoaktif maddeler buruna çekilerek de kullanılır. Kimi reçeteye tabi ilaç bağımlıları da tabletleri yutmak yerine ezip buruna çekmeyi tercih eder. Çünkü bu yolla beyne giden madde miktarı daha fazladır ve etkisi daha hızlıdır. Ama buruna çekmenin ciddi sakıncaları da bulunur. Koku alma duyusunun kaybı, ses kısıklığı, yutma zorluğu, burun kanamaları, sinüs sorunları, enfeksiyonlar, burnu ikiye ayıran duvarda delinme, felç, beyin kanaması, kalp krizi ve ölüm. Çok sayıda iş adamı, sanatçı, yazar, müzisyenin yanı sıra gelecek on yılın en iyi basketbolcularından olacağına inanılan Len Bias'ın daha yirmi ikisindeyken burnuna çektiği kokainden ölümü gibi.
İlkay'ı getirmişler. Bu arada arabada bulunan erkek D N A'sı İlkay'a ait. Ayrıca evde bulunan D N A'lardan bazıları da Kaan'la eşleşmiş.
Tahmin ettiğimiz gibi birlikte kalıyorlarmış.
Ya bunlar p***liği de birlikte yapmıyorlarsa ne olayım?
Esnaf Selim, ayrıca kızın seks işçiliği yaptığına dair bir kanıtımız yok. Arada fark var.
Ben mi giriyorum sorguya?
Metin itiraf etti mi?
Yok yani telefon gelince yarıda bırakıp çıkmak zorunda kaldım.
Tamam, sen devam et. İlkay'ı ben hallederim.
Tamam.
İlkay Arslan, otuz yaşında.
Komiserim, niye buradayım hala anlamadım.
Böyle davranmaya devam edecek misin?
Nasıl davranıyorum ki?
Daha tek soru bile sormadan yalan söylüyorsun. Süleyman'ın arabasında sizin ve Buse'nin D N A'sını bulduk. Onu siz öldürdünüz. Ve sonra da kaçacaktınız. İnkar etmeyin çünkü deliller yalan söylemez.
İsteyerek olmadı komiserim.
Kaan'la birlikte ona müşteri bulacaktınız değil mi?
Hayır, benim hiç alakam yok. Hepsi Kaan yüzünden. Gece beni aradı. Kızlardan biri müşteriye takışmış. Gitmemiz lazım dedi.
Siz de Süleyman'dan arabasını istediniz.
Sonra da gece kulübüne gittik.
Exit'e.
Evet. Arka tarafa park ettim arabayı. Kız geldi. Kaan'la konuşurlarken ben arabada bekliyordum.
Exit'e doğru gidiyordum ki Buse'nin sesini duydum. Bir adamla kavga ediyordu.
Adam illa benle yatacaksın dedi bana. Anlıyor musun?
Yavrum, gülüm. Ben sana ne dedim? Ne isterlerse yapacaksın demedim. Senin işin bu.
F değilim ben.
Nesin sen? Ha ne oldun? Şimdi eskort oldun diye farklı bir halt mı oldun zannediyorsun? Ha eskort ha bu aynı işte.
Başkasını bul. Ben yokum artık.
Ben senin be.
Metin.
Hop! Yavaş ol bakalım.
Metin. Ben şimdi anlıyorum senin planlarını. Şimdi aklın sıra yeni bir tane p*** bulup beni aradan çıkaracağım. Bu mu yani?
Ağzını topla lan!
Metin sen karışma.
Gel.
Gebertirim lan seni.
Her şey bir anda oldu. Daha ben ne olduğunu anlamadan ve Kaan sokağa daldı.
Metin dur.
Baktım kız basıp gidecek, durdurmak istedim. Dur bakalım nereye gidiyorsun?
Sen kimsin ya?
Hemen içeri gidip müşterilerle ilgileniyorsun.
Sen kendin gidecek istiyorsan pis herif.
Bana bak, ben Kaan'a benzemem, tamam mı? Anlıyor musun? He? Anladın mı? Ne konuşuyorsun? He? He? Çok mu yürüyorsun? Kalk! Kalk lan! Kalk! Kalk ulan!
Ha bir de hiç ilgin olmadığına inanmamı bekliyorsun değil mi?
Ne yapayım komiserim? Kız basıp gitseydi Kaan çok kızardı bana.
Onun yerine döverek öldürmeyi tercih ettin.
O kadar sert vurduğumun farkına bile varmadım. Ama olan olmuştu.
Kızı arabaya taşıdın.
Evet.
O anda aklıma trafik kazası süsü vermek geldi. Kaan'ı gece bekledim ama gelmedi. Telefonu da açmadı.
Kaçmaya karar verdin.
Çok pişmanım komiserim. Ama elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı bilemedim.
Bence değilsin. Numara yapıyorsun. Ama inan bana savcıyı ikna etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve eminim bana inanacaktır.
O öyle hızlı koşuyordu ki bir ara izini kaybedecektim.
Çıkmaz sokağa girdi.
Kaçacak hiçbir yeri yoktu.
Lan cami duvarına işedin lan sen. Gel.
Ne istiyorsun lan Buse'den?
Sen ne istiyorsan onu istiyorum yavrum.
Ne diyorsun lan? Adam gibi konuş.
Yok ya. İki fazla. O benim sermayem. Gel deşeceğim gel.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim.
Öldüreceğim lan.
Ne yaptığımı fark ettiğimde çok geçti. Hemen oradan uzaklaştım. Kulübe, Buse'ye bakmaya gittim. Ama siz bodyguard'la konuşuyordunuz.
Neredeyse gözümüzün önünde cinayet işledim be.
Yemin ederim komiserim, böyle olsun istemedim. Hemen uzaklaştım oradan. Doğru eve gittim.
Ya inanmıyorum ya. Ya İnanmıyorum. Bu ses eskortluk mu yapıyormuş?
Adam öldürdüm diyorum, anlamıyor musun? Bana ne Buse'den?
Ya tamam ağlama. Çözeceğiz bunu. Kurtulacağız bu işten, tamam mı? Bıçağı, bıçağı ne yaptın?
Karaköy'den denize attım.
Tamam. İyi yapmışsın. Bak şimdi. Önce sakin ol. Polisler gelirse bütün gece evdeydik, tamam mı? Bütün gece film izledik.
Buse gördü beni.
Ya tamam, Buse bir şey demez. Hem ben şahidinim, tamam mı? Hiçbir şey ispatlayamazlar.
Sonra siz geldiniz. Buse'nin öldüğünü söylediniz. Size söylemek istedim ama yapamadım.
Eğer o zaman söyleseydin belki daha kolay inanırdım sana. Yazık ya. Acıdım şimdi çocuğa.